1, 2, 3, 4, 5. Hadi, hadi küçük kız.
Hocam yanıt vermiyor.
Defiyi hazırla hemen. Yüzü ayarla.
Şarj edildi.
150.
Şarj edildi.
Hadi. 200 jül.
Şarj edildi.
Hadi.
Kurtaramadınız değil mi? Öldü. Yaşatamadınız.
Beyefendi, sakin olun lütfen. Evet, hastanın kalbi durdu. Fakat biz gerekli müdahaleleri yaparak onu yaşatmayı başardık.
Nasıl yani? Yaşıyor mu?
Evet, son müdahalemize yanıt verdi. Fakat tabii büyük bir tehlike atlattı. Solunumunda hala sorunlar var.
Nasıl yani? O ne demek?
Öncelikle lütfen serin kanlı olmaya çalışın. Böyle durumlarda anne baba için bu pek mümkün değil, biliyorum. Fakat siz de
Sadede gelin.
o zaman şöyle izah edeyim. Kızınız yoğun bakımda. Bilinci kapalı. Kan değerleri düşük. Yani hala yaşama mücadelesi veriyor.
Kurtulacak ama değil mi?
Ne demek istiyorsunuz? Daha açık söyler misiniz?
Şu an kritik bir evreden geçiyor. Vücudu ya direnecek ya da yani uyanmasını beklemekten başka çaremiz yok.
Uyanmama ihtimali de var yani.
Biz elimizden geleni yaptık. Fakat bir doktor olarak her şeyin mümkün olabileceğini size söylemek zorundayım. Geçmiş olsun.